Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yarıklar yenilendi. Bodrum katı yarıklarına bakacağız. Ödüllere bakacağız. Bakalım neler var. Hangi yola ışınlanacağız? Bir tur beraber atalım diyorum. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle videoyu beğenin. Yani bir iki yüz beğeni göreyim ya. Sürekli bir yüz yirmi yüz elli arası gidip geliyoruz. iki yüz beğeniyi bir patlatalım. Ah bir de izlensek. Neyse, her şeyin hayırlısı, sabırla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şöyle dur. Yanlış yere girmeyelim bir dakika. Ha. İlave maceraya gittik. Şimdi buradaki kadroyu bilmiyorum. Kadroyu da seçeceğiz. Öncelikle şimdi Mephisto var gibi görünüyor. Mephisto için Alev Adam'ı alacağım. Alev Adam neredesin? Alev Adam. Bir de Void'i mi alsak? Void, Alev Adam. Hmm, lan ya da dur bir dakika. Alev Adam olsun. Warlock olsun. Bir de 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 kim olsun lan? Corvus olsun hadi. Olsun mu lan? Çok kararsız kaldım. Daha Archangel'ı alalım hadi. Hadi bismillah. Böyle bir kadroyla girdim. Tamam. Yine diyorum ve tek... Ah ne oluyor lan? Yine diyorum, tekrar diyorum arkadaşlar, bakın. yedi giriş hakkımın tamamını kullanmayacağım. Bu arada yola bir bakıyorum. Ultron var. Ultron. No no. Bu arada. Aa, çok saçma. İkinci haftanın ödülleri çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. Boş ver. İkinci haftayı es geç. Anahtarı kullanmayın bile. Yani size tavsiyem anahtarı ikinci hafta kullanmayın. Ödüller çöpingen, çöpingen yani şopingen. Bakalım nereye ışınlayacak. Allahu Ekber. Aa, her zaman aynı şeyi ışınlıyorlar. Aa, bu arada neymiş lan bu? Temel katalizör dört. iki tane mi? Temiz iş, temiz iş, güzel. iki tane ışınladı. Bir de bakalım nasıl dövüşüyorlarmış. Şimdi ben buna ağır saldırı yapamayacağım. Bu başkana ağır saldırı işlemiyor çünkü kızgın maymunla dövüşmek istemeyiz. Kızgın bir maymunun yerine şöyle dümdüz dövelim. Kanamayı havada verirse hadi. Buf buf buf. Kaçışlar yani. Güzel. Evet, kanamayı verdi. Bir de nörotoksini iki kere verseydi. Aa, normalde kaçıyor. Normalde kaçar. L ikiden kaçıyordum ya. Haksızlık kardeş bu ya. Maymun. Maymunu kestik. Boss da zaten Mephisto varsa hiçbir şekilde iş görmeyecek Archangel. Bu yüzden burada ee, Olabildiğince dövüşüm. Şimdi ben Archangel'la şampiyona karşı girersem evrenin şampiyonu aktif hale gelecek ama yapacak bir şey yok. Hızlıca nörotoksini vermek. Allah belanı ver, nasıl lan? Hacı nasıl oldu ya? Kanama da vermiyor şu an. Ama ne kadar şu anda hızlı döversem o kadar kar. Durdurulamaz olması bize sıkıntı çıkarır. Oo, çok güzel, iki tane nörotoksin verdik. Bir daha verdik. Temel hiddet falan fistan. Dört tane verdik. Güzel. Evet. Şakşuka resmen. Ama durdurulamaz oldu şu anda. Sakin brother. Oo, güzel. Ya bütün yolların ilacı Archangel ya. altı yıldızı keşke çıksa ya. altı yıldız Archangel üç kırk beş, dört elli beş her türlü atılır yani. Ya baksana bütün yolları kestik biçtik yani. Şimdi doktoru da bir keselim. Ya İkinci hafta çöp. Ee, anahtarı ikinci hafta kullanmayın. Zaten anahtarı hiç kullanmayın. Hangi yarığın, e, ödülleri güzelse o hafta kullanın arkadaşlar. Size tavsiyem budur. dört tane hop finish. Şöyle yüzde yirmi iki canım kaldı. Blokta yüzde üç vurmak nedir ya? Hasta mısın sen? Ah, bitti. Güzel. Yani hızlı hızlı kestik. Şu anda ödülümüzü de aldık. Şöyle bir gidelim. Boss'a doğru. Boss'ta neymiş? Olayı neymiş? Bir görün. Aa, Mephisto. Allah ne olur yani zor bir karosu olmasın. Zor bir karosu varsa çok uğraştırır. Baskı altında neymiş? İktidara yükselme malzemesi elinde bir adet dört saniyelik zamanla çalışmaya başlar. Çileli dönem var. Ee, aha, aynı özel saldırıyı arda arda kullanamazsın vesaire falan fistan. Bakalım alev adamla ne yapacağız? Bakalım bakalım bakalım. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Muhafızı yere sermek falan fistan diyordu. Neymiş? Yere serdiğimizde ne oluyormuş? Bir şey olmuyor gibi görünüyor. Evet. Yani. Hop, sakin ol. Oha! Allah'tan. <coughs> Elhamdülillah. Ne oluyor lan? Ölecektim ha. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu alev adamla yenemezsem zaten sıkıntı büyür yani.
Allah'ım ekber. Yemin ederim var ya, o sıra L üçüne gözüm takıldı. <laughs> Diyorum ki ya gitti. Dövüş gitti, vallahi gitti diyordum. Arkadaşlar yollar çok basit. Ee, bir tek boss için Mephisto alın. Boss için, boss için diyorum. Boss için Mephisto alın. Ee, bir diğer kadro, bir kadro daha kurayım. Hadi bir kadro daha kuralım. Bir tur daha mı alsak? Bir tur daha atalım. Hadi bir tur daha atalım. Sizi mi kıracağım? Bak anahtarı aldık. Ee, şöyle boss için boss için iki karakter alın. Mesela kim olabilir? Bir de Void'i aldık. Yollara Archangel yetecektir. Hani ee, Bodrum katının arkadaşlar kadrosu bu. Bodrum katının kadrosu bu. Şöyle bakalım bu sefer hangi yola ışınlayacak. Denedik. Aa güzel, temiz iş. De bu arada hacı ya, burada hiçbir şekilde Archangel iş yapmayacak. Oh no derler ya, resmen o. Ama bir şey değil mi? Genel olarak yollara Archangel. <laughs> Zehir bağışık şimdi. Bu Hulk'la gel de uğraş ya. Of. Neyse, kanamayla götüreceğiz işi herhalde. Öyle görünüyor. Ama bir de düz vuruşlara vursan başkanım çok güzel olacak. Bu dört kanamada da durdu ha bu arada. Aha. Düz vuruş yapalım. Şöyle ideal kadro aslında e, kozmik hayalet sürücü de iş yapar ya. Vallahi yolda iş yapar. Tamam. Hadi. L bir at. L bir at. Umarım atar. Aa, selam. Ve selamun aleyk. Ama şimdi gamma yükü de biriktiriyor bu. Bununla gel de uğraş. Ben şimdi dövüşün başında psikolojik ben yenildim bir kere. Ya kaçmıyor arkadaş. Anasını arvadını böyle işin ya. Vallahi billahi delirtecek beni ya. Elim de bir de terliyor. Sinirim bozuluyor arkadaş. Şöyle bir ekranı bir sileyim ya. Ya işlemiyor arkadaşım, işlemiyor ya. Vurmuyor, delirtecek beni ya. Hadi gel hadi. Allah Allah. Kaçmıyor bir de. Blokta yapışıyor sana ya.
Şöyle dövüşün bir de sonunda bunun engellenemezi var. Zartı var, zurtu var. Hadi lan bir kere kanama yapalım şuna ya. Bir. Yani bir tane bir tanedir. Kar kar. Aha. Ağzını burnunu kırdım. Anlaşılan siper ağır saldırıyla oynayacağız. Aa, valla kanamadan erisin ya. Yani yemin ederim var ya. Tss, Apokalips. Apokalips. Onu bırak, Air Walker var. Hmm, şimdi bu, bu arkadaş kanamaya bağışık hale gelecek. Zart zurt neyse Void'le girelim. Alev adamla son Mephisto'yu keserim çok rahat diye düşünüyorum. Void'le de bunu eritiriz. Zayıflığı verirse sıkıntı büyük. Sakince oynayacağız. Yükü dört olduğu zaman blok yapmamaya dikkat etmemiz lazım. Terleme elim, terleme elim. L bir atacağına L iki atsın. Ya bir iki üçte var ya. Şimdi bir iki üç atıyor. Üçüncü hareketten kaçamıyorum. dört ikide kaçıyorum. iki, diğer iki harekette kaçamıyor ya. Zihin kontrolü yaptığı için zayıflık da mı veremiyoruz? Evet bakın arkadaşlar, zihin kontrolü yaptığı için zayıflık da veremiyorum. Oha ya, oha ya. Sakin. Şimdi ben de. Lan ikinci yol ne kadar kazık çıktı. Aslında hiç ben bir de var ya bütün seçmeceleri bu yola vermişler ha. Seçmece bunlar. Seçmece bunlar. Apokalips. No. No, yine sarsıntı verdi. Zayıflığı veremiyorum ki bu yüzden. Sarsıntı vermiş. Sarsıntı verdiği için zayıflık veremiyoruz paşama. Allahu Ekber. Neyse sersemlemeyi verdik hiç değilse. Ne olduysa artık. Kara iğneyi verdik ama Öl artık ya. Öl artık. Void. Sonda kim vardı? Son Air Walker. Neyse bunda çok bir esprisi yok aslında. Bakalım ne olacak. Ee, Archangel'la gireceğim. Sonra Void'le gireriz. Olmadı. Artık duruma göre durum değerlendirme falan yapacağız. Ee, karanlık Medcezir'i verirse, hızlı verirse yandık babam. Ama şöyle bir üç dört tane kanamayı sağlamından verirsek. Ver nörotoksini ya. Hayırlı olsun, geçmiş olsun. Güzel. üç tane nörotoksin. Temiz iş. Yalnız Medcezir bizi bitirebilir ha. Bakın canım düşüyor mu? Yok, düşmüyor. Lan L ikiyi de patlatalım. Tamam. Ay ay apokalips. Ya ne olur ne olmaz. İdeal kadro budur. Bak gördün mü? Her yola gidiyor. Her türlü gittik. Son boss'a da geldik. Son boss çok basit. Arkadaşlar yarıklarda ee, gördüğünüz gibi son boss basit. Ama elinizde karakter <laughs> varsa, yoksa çok sıkıntı. Ee, Mephisto'nun sürekli olarak ne oluyor lan? Ananı arvadını ben böyle işin ya. Güzel, çok iyi. Yan oğlum yan. Bu arada L ikisi doldu. Bir de biz L bir atalım. Alev adam. Alev adam. Çok iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok basit şekilde ama ikinci yarıkları hiç beğenmedim. Ödüller tırt. Tırt arkadaşlar. Ödül müdül yok. Bunu da çok hesaba almayın. Bu boş dalga. Bakayım neymiş, yüzde kaç? Ha, boş dalga. Yüzde iki nedir ya? Yüzde iki tötüne gitsin senin ya. Allah belanı vermesin. Arkadaşlar bu şekilde videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.